Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin fiyatı hakkında konuşacağız.
Miles
Çünkü Bitcoin fiyatı neredeyse otuz bin dolara kadar düştü. Bu inanılmaz düşüşün sebeplerinden bahsedeceğim sizlere.
down to
Ancak bu düşüş sadece kötü yandan da etkilemedi bizlere. İyi yönleri de var. Bizlere geçmiş olduğumuz altı ayın neredeyse en büyük alım fırsatlarından birisini verdi diyebilirim sizlere.
six to twelve,
Sadece bu da değil. Sizlere Solana hakkında da konuşacağım. Solana neredeyse altmış dolara kadar düştü. Bu inanılmaz düşüş bizlere ileride ne kadar para kazandırabilir onlardan bahsedeceğim sizlere. Aynı zamanda Ethereum da gerçekten güzel düştü. Sizlere bugün bu, bunlardan bahsedeceğim.
four hundred dollars.
O yüzden daha da fazla ilerlemeden arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam. Tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Eğer henüz videoya bir like bırakmadıysanız şu anda bırakabilirsiniz. Bu gerçekten YouTube algoritması bizim çok fazla işimize yarıyor.
Video that would be,
Ve öncelikle kanalda yeniyseniz hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum. İkinci olarak da aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videom ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz.
and huge apologies.
Evet, sonunda Dubai'ye döndüm. Tatilden geri döndüm ve şu anda sizlere bu videoyu oturma odamdan çekiyorum. Yakın zamanda videolara ofisten de devam edeceğiz.
Charts. Let's get
Her neyse, daha da fazla ilerlemeden artık grafiklere ve içeriğimize geçelim.
going. It's going on. Uh,
Evet, şu anda Bitcoin grafiğine bakıyoruz ve Bitcoin grafiğinde gördüğümüz şey aslında yirmi dokuz bin sekiz yüz dolara kadar gerilediğimiz, bu gerçekten inanılmaz derecede düşük bir seviye şu anda bizler için.
eight hundred dollars.
Peki bundan sonra ne olacak? Bitcoin acaba tekrardan otuz bin dolar seviyesinin altına düşecek mi? Onlardan konuşalım.
Daily
Burada açıkça gördüğünüz üzere aslında gerçekten çok büyük bir seviye var.
the daily chart. It's a very
Buradaki seviyeden, bu kırmızı kutucuk olan seviyeden, e, yaklaşık olarak daha önce buraya iki kere geldik. Buraya geldiğimiz iki seferde gerçekten çok büyük, çok muhteşem yükselişler yaşadık buraya dokunduktan sonra. Buradan aldığımız ilk yükseliş yaklaşık olarak yüzde yüz yirmi altı, gerçekten çok büyük bir yükselişti açıkçası ve sadece yetmiş dokuz gün içerisinde yaşandı bu.
second pump
Burada yaşadığımız ikinci yükseliş ise yaklaşık olarak yüzde yüz yirmi dokuzluk inanılmaz yüksek bir yükselişti. Bu da yaklaşık olarak sadece doksan gün içerisinde yaşandı.
that because
Evet, şimdi sizlere bunları söylemem tekrardan bizim bu fiyat seviyesine geldiğimizde gerçekten çok büyük bir yükseliş alıp tekrardan yetmiş bin seviyelerine çıkacağımız anlamına geliyor. Hayır, ben sizlere bundan bahsetmiyorum. Ben sadece sizlere geçmişte olanlardan bahsediyorum.
we are
Şu anda tekrardan o seviyelere gelebilir miyiz? Gerçekten emin değilim. Şu anda gerçekten aslında ayısal gözüktüğümü söyleyebilirim sizlere.
it's
Açıkçası gerçekten çok volatil bir dönemden geçiyoruz ve şu anda bu geçtiğimiz volatil dönemin en büyük sebeplerinden birisi U S T ve Luna Terra olayı. Ve şu anda aslında insanların da gerçekten iyi bir dönemden geçmediğini söyleyebilirim.
still
Fiyatlar bu kadar düşmüşken insanlar da FOMO'lanmaya başladı diyebilirim. Açıkçası ben bile şu anda biraz Bitcoin satın aldım. Yaklaşık olarak otuz binin biraz altından, otuz binden ve otuz bir bin seviyelerinden biraz Bitcoin satın aldım.
going on.
Evet, biraz riskli olabilir ancak buradan bir sıçrama alma ihtimalimizi ge-, değerlendirirsek gerçekten iyi şeyler kazanabiliriz diye düşünüyorum. Ancak bunun riskini de, e, iyi yönetmeniz lazım.
Average
Ve ayrıyeten bunu değerlendirmek için aşağıdaki sabitlenmiş yorumdan ve açıklamadaki linklerden on altı bin dolara kadar çıkan depozit bonuslarına yararlanabilirsiniz. Aşağıdaki bıraktığım borsalara benim bağlantıma kayıt olarak bu depozit bonuslarına yararlanabilirsiniz.
Have
Ve sizlere Market Spotter'dan da bahsetmem gereken bir şey daha var. Market Spotter bildiğiniz üzere bizim indikatörümüz ve Market Spotter'ın Twitter'ını takip edebilirsiniz bu doğranmış hesaptan. Ee, Bitcoin'de bu büyük düşüş yaşanmadan önce Market Spotter bizlere gerçekten çok keskin bir sinyal verdi. Bu yüzde yirmi beşlik inanılmaz düşüşten bizleri gerçekten güzel faydalandırdı diyebilirim sizlere.
going down
Hatta buradaki Twitter görselinden ziyade sizlere bunu grafikte de gösterebilirim.
on the image
Evet, burada da gördüğünüz üzere burada gerçekten çok keskin bir düşüş yaşanmadan önce bizlere gerçekten güzel bir sinyal verdi Market Spotter ve burada yaklaşık olarak yüzde yirmi beşlik bir kâra geçtik. Hiçbir kaldıraç kullanmadan. Buna biraz daha kaldıraç ekleseydik, mesela on x kaldıraç ekleseydik buna yüzde iki yüz ellilik gerçekten inanılmaz güzel bir kâr elde edecektik burada.
combination with some
Evet dostlar, şimdi sizlere Solana'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü şu anda dikkatinizi Solana'ya vermiyorsanız nereye veriyorsunuz acayip merak ediyorum. Şu anda Solana altmış iki dolar, altmış dolar seviyesinde yani aşağı yukarı ve Solana e, bu seviyelerden Solana satın almak inanılmaz derecede karlı olabilir ilerlerde. Yatırım tavsiyesi değildir ancak Solana'nın ben önümüzdeki boğa döngüsünde bin doların üzerine çıkacağını düşünüyorum. Ben bu yüzden e, kendim e, şahsi olarak bir sürü Solana satın alıyorum bu seviyeden.
almost guaranteed
Şu anki seviye inanılmaz olmasına rağmen Solana kırk dolarlara, e, kırk otuz beş dolar arasında düşebilir. Bu seviyeye düşersek ne yapacağımı tahmin bile edemiyorum. Elimdeki Ferrari sekiz yüz on ikiyi satıp e, tüm paramla Solana satın alabilirim o bölgeden.
crazy
Evet, şimdi Ethereum'dan konuşmak istiyorum biraz da. Aslında Ethereum'da da çok fazla konuşacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Market düştü. Güzel bir düşüş yaşadık ve şu anda aslında biraz da e, düzeltme yükselişi yaşamış olabiliriz. Bu da yaklaşık olarak bizlere yüzde on beşlik falan bir kar getirdi. Ancak market düşmeye hala devam ediyor. E, bunu yapacak aslında bizim <laughs> elimizden gelen hiçbir şey yok.
to everyone
Ancak buradaki düşen kama formasyonunu, bahsettiğim düşen kama formasyonu kırılımını değerlendirdiyseniz tebrik ederim sizleri. Gerçekten güzel bir kar elde etmiş olmanız lazım buradan.
bullish
Çünkü burası bizim kar alma noktamıza geldi ve burada karımızı alıp işlemimizi kapattık.
breakdown
Ayrıca buraya biraz da Market Spotter'la analiz etmek istiyorum. Çünkü Market Spotter burada gördüğünüz üzere bizlere iki bin dokuz yüz seviyelerinden gerçekten Ethereum'da keskin bir e, dikkatli sat sinyali vermiş.
around
Buradaki dikkatli sat sinyali, sinyali değerlendirdik ve yaklaşık olarak yüzde yirmi beşlik bir kar elde ettik. Market Spotter'ın e, gücü burada ortaya çıkıyor diyebilirim sizlere.
five percent.
Market Spotter gerçekten güzel sinyaller veriyor. Özellikle dört saatlik ve üstü zaman dilimlerinde.
You can also use
Market Spotter ben kendi trade'lerimde uzun bir süredir kullanıyorum diyebilirim sizlere. Ancak Market Spotter'ı kullanmak için bir trader olmanıza gerek yok. Market Spotter'ı uzun vadeli elinize tutacağınız coinleri en iyi giriş noktasından bulmak için de kullanabilirsiniz. Yani trade yapmanıza gerek yok. Uzun vadeli tutmak için de Market Spotter'ı en iyi seviyedeki fiyatı bulmak için de kullanabilirsiniz. Sizlere her zaman markete gitmeyin, market size gelsin diyorum ve Market Spotter da aslında bunu çok iyi değerlendiriyor. Sizlere bunu çok iyi sağlattırıyor diyebilirim. Evet, şimdi genel olarak Ethereum'a geri dönecek olursak buradaki kırmızı nokta özellikle uzun vade için bizler için iyi bir alım noktası olabileceğinden bahsetmiştim. Evet, şu anda ise günlük grafikteyiz. Buradaki günlük grafikte ortadan geçen iki bin yüz elli dolar civarındaki beyaz çizgi bizlere iki bin yirmi iki senesindeki Ethereum'un bulunduğu en düşük seviyeyi temsil ediyor. Yani buradaki seviyeden bir satın alım yapsaydınız iki bin yüz elli dolar civarındaki seviyeden yani e, aslında o kadar da kötü bir giriş seviyesi olmazdı bizler için.
Evet, bu, burada senenin zaten yarısına gelmiş bulunuyoruz. Bu senenin en düşük seviyesinden satın almak aslında gerçekten iyi bir satın alım noktası olabilirdi bizler için. Sizlere buradaki noktadan daha aşağıya kesinlikle düşmez demiyorum. Düşebilir, bin beş yüz dolarlara kadar gerileyebilir Ethereum. Ancak Ethereum gelecekte uzun vadede beş bin hatta on bin dolarlara çıktığında buradaki üç yüz dört yüz dolarlık fark gerçekten hiçbir şey değiştireceğini düşünmüyorum.
Do guys like camera
Evet, aslında bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Bugün videosu da aslında yeni bir kamerayla f-, kaydediyorum, fark ettiyseniz.
quality.
Ee, isterseniz biraz da sizlere balkonumu göstermek <laughs> istiyorum. Çünkü gerçekten çok harika bir manzarası var balkonumun.
I can do cool stuff like
Balkonumun gerçekten çok harika bir manzarası var. Elimdeki kamera sayesinde, yani laptopumu kendi webcam ile kaydetseydim bunu açıkçası böyle bir manzarayı sizlere gösteremezdim. Bu yeni kamera sayesinde bu manzarayı sizlerle paylaşabiliyorum.
around
Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Ee, eğer içerik hoşunuza gittiyse videoya like bırakmayı düşünebilirsiniz. Bu gerçekten aslında bizlere çok büyük destek oluyor. Aslında güzel de bir motivasyon kaynağı ayrıyetten.
today's video.
O zaman bir sonraki kripto analiz videomuzda görüşmek üzere.
And I'll catch you in the next one.